Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle EBOB ve EKOK çalışacağız. EBOB ve EKOK'a dair ilk videomuz olacak bu. Yani bu videoda sadece EBOB ve EKOK bulma üzerine kafa yoracağız. Diğer videolarımızda biraz daha farklı soru çeşitlerine yer vereceğiz. Başlayalım. En büyük ortak bölen yani EBOB. Buna ortak bölen en büyüğü diyen de olabilir. Yani OBEB şeklinde de yazıldığını görebilirsiniz bazı kitaplarda. Ama daha çok EBOB olarak görüyoruz galiba. İki veya daha fazla sayının ortak bölenlerinin en büyüğüne EBOB deniyor arkadaşlar. Örneğin 12 ve 16 sayılarını düşünüyorum. 12 ve 16'yı ikisini de bölen sayılar mesela 1, 2, 4. Bu 3 sayıda hem 12 hem 16'yı bölen sayılardır. EBOB nedir o zaman? EBOB 4'tür. Yani bunları ortak bölen sayıların en büyüğüdür. Ve bu gösterim olarak EBOB 12 ile 16, yani 12 ile 16'nın EBOB'u 4'tür şeklinde ifade edilir arkadaşlar. EKOK ise iki veya daha fazla sayının ortak katlarının en büyüğü. Mesela yine 12 ile 16'yı konuşalım. Hem 12'nin hem 16'nın katı olan, yani şimdi 12'nin katlarını say deseler 12, 24, 36, 48, 60, 72 diye gidersin. 16'nın katlarını say deseler 16, 32, 48, işte 64, kaç 80, 96 diye gidersin. İkisini söylerken aynı söylediğim sayılar var değil mi? İşte bu aynı sayılar aslında ortak katlar. Nedir bunlar? Mesela 48, mesela 96, 144 diyerek arkadaşlar bu ortak katlar gider. Ama bunlardan en küçük olan EKOK olacaktır. Yani 48, 12, 16 sayılarının ekokudur diyoruz ve böyle gösteriliyor. EKOK 12, 16, 48'dir. Tabi bunları nasıl bulacağız değil mi? Önemli olan onu konuşmak. Şimdi 12, 16'yı bulalım. Öncelikle arkadaşlar terk edeceğimiz bir yol olarak göstereceğim bunu. Çiziyorum. Hem EBOB hem EKOK bulacağım aynı tabloda. En küçük asallardan başlayalım. Yani 2'den başlayacağız. En küçük asal sayı 2 bölmesi 3 diye devam edeceğiz. Şimdi 2'ye baktım bölüyor. İkisi de bölüyorsa, ikisini de bölüyorsa ne yapacaksınız? 2'ye bir işaret koyun. Mesela şöyle bir işaret koydum. 2 çünkü 12'yi de 16'yı da bölüyor. 6, 8. Bir daha 2 dedim. İkisini de böldüğü için işaret koydum. 3, 4. Bir daha 2 dedim. Sadece 4'ü bölüyor. Bir daha 2 dedim. Bitti. 3 var. Sırada zaten 3 asalı vardı. 3'ü de 3'e böldüm 1. İkisine de 1'e ulaştım ve bu işlem bitti. Şimdi EBOB nedir derseniz EBOB bu ortak olanlar. 2 çarpı 2, 2 kere 2, 4 bak EBOB'tur. EKOK nedir? Bunların hepsinin çarpımı da EKOK'tur. 2, hatta şöyle yazalım biz bunu. 3 tane 2'yi çarpacağım için 2 üzeri 3 çarpı, pardon 4 tane varmış. 4 tane 2 yazacağım için 2 üzeri 4 çarpı 3 derim değil mi? Yani bak 16 çarpı 3'ten ne geldi?
48 geldi. Zaten az önce bulduğumuz sayılar üzerinde ilerliyoruz. Bak böyle bulabiliriz. Ama hem hacmen görüyorsunuz yer kaplıyor hem de bizi aslında yavaşlatan bir şey. Şimdi önereceğim şey belki sizin için daha zor gelecektir ilk öncesinde ama bizim böyle bir tablo yapmak yerine arkadaşlar 12 dendiği zaman 12 nedir? 4 çarpı 3. 4 nedir? 2'nin karesi. 2'nin karesi çarpı 3 demeniz lazım. 16'da 2 üzeri 4. Başlangıçta dediğim gibi zor olacak ama sayılarla çalıştıkça çalıştıkça aşinalığınız artacak. Bunu daha rahat yapar hale geleceksiniz. Peki hadi yaptık. EBOB ne olacak derseniz EBOB arkadaşlar ikisinin de asal çarpanlarına bakıyorsunuz. En büyük ortak bölendi ya. Şimdi bu ikisine de ortak olarak ne var? 2 var değil mi? 2'nin karesi var bunda. Bunda 2 üzeri 4 var. Ortak olarak ne kadarı var? 2'nin karesi ikisinde de var. Tamam, 2'nin karesi yazdım. Başka var mı? Yok. Bitti. Bak 2'nin karesi nedir? 4. EBOB'ları 4'müş. EKOK nasıl bulunacak? EKOK da şöyle bir şey hayal ediyorum ben. Hep bunu anlatırken şöyle derim. İkisini de içinde görebileceğiniz. Sen şimdi fazladan hiçbir şey almayacaksınız. Mesela 2 üzeri 5 alayım ya. Hani fazladan 2 üzeri 5 içerisinde 2 üzeri 2'de 2 üzeri 4'te var mı? Var. Ama 2 üzeri 5 diğerine 2 üzeri 4 desen de olurdu. Yeter mi? Yetmez. Niye? 2 üzeri 4 dersem sadece 12 kendisini bu sayının içinde bulamaz. 3 de demem lazım. Bir tane 5 koyayım mı? 5 koyarsam ne olur? 5 diye bir şey burada yok. Evet 5 bu yani oluşacak yeni sayı 12 16'nın yine katı olur ama biz en küçük katını aradığımız için arkadaşlar hem 12'nin hem 16'nın katı olabilecek en küçük sayıyı oluşturmaya çalışacağımız için diyoruz ki 2'nin karesi 2 üzeri 4. Tamam, 2 üzeri 4 alalım. Bir de 3 alalım. Şu anda bunun içerisine bakıyorum. 12'yi görebiliyor muyum? Evet, 2'nin karesi çarpı 3 bunun içerisinde var. Peki 16'yı görebiliyor muyum? 2 üzeri 4. Evet, içerisinde var. Tamam diyorum. EKOK da budur. İşte en küçük alabileceğim, bunları kapsayan en küçük alabileceğim çarpanlarla bu oluşuyor. Peki kaç gelir? 16 çarpı 3'ten 48 gelir. Şimdi örneklerle biraz daha aşinalığımızı arttıralım. Mesela 18 üzerine çalışalım. 18 sayısı nedir? Dediğim gibi bunu bıraktım, terk ettim şimdiden. 18 sayısını düşünüyorum. 2 kere 9 dedim. 6 kere 3 de 18. Niye 2 kere 9 diyorsunuz? Çünkü ben böyle 2 ve 9 dediğim zaman 9 ne? 3'ün karesi derim. Ama 3 kere 6 dersem 6'nın içerisinde de 3 var. Oradan 3'ü al falan. Tabii doğrudan göremezsem böyle şeyler de yapacağım. Yani ilk önce ben bir ayırayım da biraz daha sayıyı küçülteyim de hesap yapacağım. Zaten soru çözerken fark edeceksiniz. Şimdi 2 kere 9 dedim. 9 3'ün karesi, hemen hızlıca ayırmış oldum. Bak 60. Mesela 60 sayısı için dediğinizi yapabiliriz. Mesela 10 çarpı 6. Bak 6 çarpı 10 dedim. Asal çarpanları ayırmak gerekiyor. 6 da 10 da asal değil. 6 2 çarpı 3 demek. 10 2 çarpı 5 demek. Ha, şöyle düşünebilirmişim aslında bak. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5 değil mi? Bak 2'nin karesi 3 çarpı 5 veya hocam biz fark etmiştik. Yani 60 deyince ben şöyle derim. 4 kere 15. 4 kere 15 de 3 çarpı 5'tir. Peki bunları yazabildik. Şimdi hemen hızlıca EBOB diyelim.
Ortak ne var? 2, 2. Evet, bir tane 2 ortak. 3'ten de bir tane var. Başka yok. 2 çarpı 3'ten 6 EBOB'ları geldi. Peki EKOK bakalım. Şimdi bu iki sayıyı da kapsayabilecek şekilde alacağım ama en küçüğünü alacağım. 2, 2'nin karesi. 2'nin karesi almalıyım. En küçüğünü alacağım deyince o zaman 2, o zaman 2 almalısınız gibi bir çıkarım yapan da oluyor. En küçük derken ikisini de içine alabilen en küçük. Yani 2'nin karesi en küçük derim. 2 üzeri 3 de alır, 2 üzeri 5 de alır içine. Ama en az 2'nin karesi demem lazım ki 60'ın eşitinin içerisinde olan 2'nin karesi söylediğim sayının içine girebilsin. Peki 2 için tamam. 3'e bakıyorum. 3'ün karesi 3. 3'ün karesi demeliyim o halde. 5 de demeliyim. Çünkü 5 demezsem 60 sayısı kendisini burada bulamaz. 5'i dedim ve bitti. Şimdi hesaplayalım. Bak 4, 9, 5. 4 çarpı 9 çarpı 5 ne geldi? 180. 18 ve 60'ın arkadaşlar ortak katıymış dedik. En küçük ortak katıymış tabii. 210 ve 280 sayılarının EBOB ve EKOK değerleri yine. 210, bak sayılar büyüdü. Şimdi ben bunu doğrudan bulmakta zorlanabilirim ama 210 7'nin bir katı, bunu biliyorum. Bak 30 çarpı 7 diyerek hemen daha küçük sayılarla ilgilenmeye başlıyorum. 30 sayısını da 10 çarpı 3, 10 da 2 çarpı 5, yani şöyle bir şey oluyor bak 2, 3, 5, 7. Bakın 2 kere 3 6, 6 kere 5 30, 30 kere 7 210. Bu tamam. 280'e bakalım. 280 de 7'nin katı. 7 çarpı 40. 40 da 8 kere 5 değil mi? 8 kere 5. Bir de 7 vardı. Yazdık. Şimdi EBOB ve EKOK değerlerini yine bulalım. İkisinde de ortak ne var? Mesela 2. 3 var mı? Burada yok. 5 ve 7 ikisinde de var. 2, 5, 7 dedim. Hesaplıyorum. 2 kere 5 10. 10 çarpı 7 70. İkisini de bölebilen en büyük sayı. EKOK hesabı yapalım. 2, 2'nin küpü. 2'nin küpü diyorum. Bakıyorum 3, bir tane 3 yeterli. Bir tane 5 yeterli. Bir tane 7 yeterli dedik. Hesaplıyoruz. 8, 3 ile çarptım 24, 5 ile çarptım 120, 7 ile çarptım 840. Bu iki sayının arkadaşlar en küçük ortak katıymış. X, Y, Z farklı asal sayılardır. Yani o zaman A ve B sayıları asal çarpanlarına ayrılmış gördüğünüz gibi. EBOB ve EKOK'unu bulunuz. Son derece bizim için kolay olacak. Çünkü ortağa bakacağım EBOB yaparken. Hemen baktım X, X kare. O zaman X diyorum. Y ve de bir tane Y var. Başka ortaklık yok. O zaman bu iki sayının EBOB'u X çarpı Y'dir. Peki EKOK'u X kare X var. O zaman X kare diyorum. Y, Y kare, Y kare diyorum ve Z küp diyorum. Bu da EKOK'udur dedik. A, B, C, D farklı asal sayılar. Yani yine K, L, M sayıları asal çarpanlara ayrılmış. Bir önceki sorunun yöntem olarak aynısı. K, L, M'nin EBOB'una bakacağım. A kare A, A. O zaman ne diyeceğim? A diyeceğim. Hepsinde A var.
Ortak olan B ortak. Hepsinde birer tane B var. D küp. Şimdi C yok hepsinde. D de hepsinde yok. O zaman bitti. Yani A çarpı B'ymiş. K, L, M sayılarının EBOB'u. Peki ekokuna bakalım. A kareyi alıyorum. Bakıyorum B, B kare, B. O zaman B kare almalıyım. C, C kare, C küp. C küp almalıyım. D küp, D kare. O zaman D küp almalıyım. Şimdi bunun içerisinde K'da, L'de, M'de kendisini bulabilir. Fazladan da hiçbir şey yazmadık. Yani bu 3 sayının en küçük ortak katı bu ifadedir dedik arkadaşlar. A sayısını görüyorum, B sayısını görüyorum. Yani düzenlenmemiş olduğunu görüyorum. 6'nın küpü çarpı 8 olarak bırakılmış. Biz ne yapacağız? Bunu hemen asal çarpanlara ayırarak düzenleyelim. Ondan sonra zaten şimdiye kadar yaptığımız işlemler tarzında işlem yaparak EBOB'a hızlıca ulaşabiliriz. A sayısı 6'nın küpü denmiş. 6 2 çarpı 3 değil mi? 2 çarpı 3 üzerinde 3 var. 8 de 2 üzeri 3. 3 içeri dağıldı. 2 üzeri 3. 3 üzeri 3. 2 üzeri 3. Tabanlar aynı, üstler toplanır. 2 üzeri 3 artı 3. 6. 3 üzeri 3. A sayısı bu. Peki B sayısı 24. 24 8 kere 3 yani 2 üzeri 3 çarpı 3 dedim. 24 yazdım. 18 için 9 çarpı 2 diyebilirim. 9 çarpı 2. Üzerinde de ne var? Kare var. Şimdi 2'nin küpü çarpı 3 olsun. Bu 9 3'ün karesi değil mi? 3'ün karesinin karesi olmuş olacak. Yani 3 üzeri 4. 2 üzeri 2. Son yer. 2 üzeri 2. 2 üzeri 3 ne yaptı? 2 üzeri 5. 3, 3 üzeri 4 bu da 3 üzeri 5 yaptı. Sonuç olarak ortaklıkları hemen görebilirim artık. 2 üzeri 6, 2 üzeri 5. O zaman EBOB AB için ne diyeceğim? 2 üzeri 5 bu işin içinde olacak değil mi? 3 üzeri 3, 3 üzeri 5 çarpı 3 üzeri 3 dedim. Bu sayı bu iki sayının en büyük ortak bölenidir dedik. Peki devam ettik. Şimdi harika bir özellik. Çok işe yarar bir özellik. Arkadaşlar iki tane sayı az önceden beri yapıyoruz. İki sayının EBOB'unu buluyoruz, EKOK'unu buluyoruz değil mi? EBOB'la EKOK'un çarpımı bu iki sayının çarpımına eşit oluyor. Yani iki sayıyı çarptınız, bir kenara yazdınız. Bir de bu iki sayının EBOB'u ve EKOK değerlerini buldunuz ve bu değerleri çarptınız. Sayılar arkadaşlar eşit geliyor. Bu sana nasıl bir avantaj sağlar? Mesela hemen altındaki soruda bakalım. X ve 24. Bak sayılardan birini bilmiyorum. X. Ama EBOB'u ve EKOK'unu biliyorum. O zaman diyeceğim ki bu iki sayının çarpımı yani 24 çarpı x. EBOB'uyla bu iki sayının EBOB'uyla bu iki sayının EKOK'unun çarpımına eşit olması lazım. Şimdi sadeleştirerek yapacağım tabii. Yani x eşittir 6 çarpı 168 bölü 24 dedim. Her tarafı bir 6'ya böldüm. Şimdi de 4'e böleyim. 168 bölü 4 42. Demek ki arkadaşlar diğer sayımız, o bilmediğimiz sayı 42'ymiş dedik.
Peki başka ne özellikler var? Mesela konuşalım. A küçüktür B ise. Şimdi mantıken EBOB ne yapıyor zaten? İki sayıyı bölebilen sayılar aradığı için bu iki sayıdan daha küçük sayılarla ilgilenmiş oluyor değil mi? Az önce yani ilk soruda hatta 12 16 diyerek anlatmıştık değil mi? 12 bölen sayılar, 16'yı bölen sayılar, ikisini ortak bölen sayılar. Yani daha küçük sayılardan bahsediyoruz. O halde iki sayının EBOB'unun bu sayılardan küçük olması beklenir zaten. Ekoku da tabii bunların katları olacağından büyük olacaktır dedik. Anlaşıldı diye düşünüyorum. Eğer bu iki sayı eşitse ama hem EBOB'u hem ekoku da aynı şey olacaktır. 10 ile 10'u bölebilen en büyük sayı 10'dur. 10 ile 10'un ortak katı olan en küçük sayı yine 10'dur. Dolayısıyla hepsi eşittir. K eleman tam sayı A eşittir BK. Yani sayılardan biri diğerinin tam katıysa diyor. Tam sayı katıysa mesela 10'a 20 gibi bir şey düşünün. 10'a 20 gibi ise EBOB ne olacaktır? Küçük olan sayı eşit olacaktır. EKOK'sa büyük olan sayı eşit olacaktır. 10 ile 20 ortak bölen en büyük sayı 10'dur. Küçük sayının ta kendisi yani. 10 ile 20'nin ortak katı nedir? 10 ile 20'nin ortak katı da 20 olacaktır. Yani büyük sayı dedik arkadaşlar. Böyle bir ilişki var burada. Peki şuralar çok işlem yaptıran kısım buralar. Yani işlemlerde çok büyük kolaylık sağlayan kısımlar diyeyim. A ile B aralarında asal ise. Aralarında asal ne demek zaten arkadaşlar tanım olarak? Ortak olarak sadece 1'e bölünebilen sayılara aralarında asal sayılar deniyor. O zaman iki sayı aralarında asalsa en büyük ortak bölenleri de dolayısıyla 1 olacaktır. Şunu da biliyoruz. Aralarında asal sayıların kendilerinin asal olması gerekmiyor. 4 ve 9'u örnek olarak verebiliriz buna. 4 ile 9 asal değil ama 4 ve 9 aralarında asal çünkü ortak olarak sadece 1'e bölünüyorlar. Ekokları ise arkadaşlar dolayısıyla çarpımları geliyor. Bunu şuradan da düşünebiliriz. Bir önceki sayfada şu özelliği vermiştik ya. İki sayı çarpımı EBOB ile EKOK'un çarpımına eşit olacaktı. Yani EBOB'u 1 değil mi? EKOK'u ne acaba dedim. Bu iki sayı A ve B'ydi. A ile B'nin çarpımı 1 çarpı ekokları. Ekokları da dolayısıyla çarpımları gelmiş oluyor. Buradan da gördük. A ile B ardışık sayılar ise şimdi zaten arkadaşlar ardışık sayı söyleyeyim desem 10 11'de 25 26'da ne dersen de aralarında asaldır ardışık sayılar. Yani bir üstte konuştuğumuz her şey bunun içinde geçerli olmuş olacak. A ve B ardışık çift sayılar ise EBOB'lar arkadaşlar şimdi ardışık çift sayı deyince 24 26 30 32 düşünün bunları. Ne derseniz deyin EBOB'ları ne olacaktır? 2. Niye? Çünkü ardışık çift sayı. Çift olması için zaten 2'nin katı olması şartı var. Yani ardışık çift sayıların ikisinin de 2'nin katı olacağı kesin. Peki 2'den daha fazla bir şeyin katı olabilir mi derseniz? Mesela EBOB'ları 4 ile gelebilir mi? Bu iki sayıyı 4 ile böler mi? Hayır, mümkün değil. Ne derseniz deyin 24'ün üzerine mesela 2 eklemiş oluyorsunuz. 24 4'e bölünse bile 2 fazlası 4'e bölünmeyen bir sayı olmuş olacak. Veya 4'e bölünmeyen bir sayı alırsanız 2 fazlası 4'e bölünen bir sayı olmuş olacak. Dolayısıyla EBOB'ları arkadaşlar 2 gelir kesinlikle.
Ekokları da A çarpı B bölü 2 olmuş oluyor. Bunu hemen şöyle anlayabiliriz. Yine şurada bahsetmiştim ya. Bir önceki sayfadaki özellik. İki sayının çarpımı A çarpı B. EBOB'ları çarpı ekokları. Bunu arıyoruz. Ekokları ne? Bakın ekoku yalnız bırak AB bölü 2 geldiğini görebilirsiniz. İki doğal sayının EBOB'u 10 olduğuna göre bu iki sayının toplamı en az kaçtır demiş. Şimdi iki doğal sayının EBOB'u 10. Hemen diyeceğim ki bu iki sayı 10'un katı kesin değil mi? EBOB'u 10 demek bu demek. Peki toplamı en az kaçtır? Biri 10 ise arkadaşlar şöyle diyelim bu iki sayıya. Biri A olsun, biri B olsun. Biri 10'un x katı, biri 10'un y katı. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Buradaki x ve y sayıları arkadaşlar kesinlikle ama kesinlikle arkadaşlar aralarında asal olmak zorunda. Burayı çok iyi anlamanız lazım. Burayı lütfen geçiştirmeyin. Çok iyi dinleyin. Neden aralarında asal olmak zorunda? Şimdi 10x ile 10y'nin yani A ile B eşit olarak yazdım bu sayıları. EBOB'u 10 değil mi? Eğer sen x ile y'yi aralarında asal seçmezsen, mesela ikisi de üçünde katı olsun dedin diyelim, öyle düşün. O zaman ne olur sayı? 10'un katı olan bu sayı 3'ün de katı olur ortak olarak. Yani 10 çarpı 3'ten 30'un katı iki sayıya dönüşmüş olur. Dolayısıyla EBOB'u 10 değil, EBOB'u 30 olur. Yani sen x ile y'yi aralarında asal almazsan ortaklığı artırırsın, EBOB'u artırmış olursun. X ile Y aralarında asal olmak zorunda. Yani EBOB'ları 1 olmak zorunda. Peki EBOB'u 10 olduğuna göre bu ikisinin toplamı en az kaçtır? Tabi burada bu kadar teferruatlı konuştuk. İleriki sorularda kullanırız biz bu bilgiyi. Burada o kadar konuşmaya gerek olmayabilir. Yani videoyu izleyen der ki hocam ne uğraştınız? 10'a 10 işte 10 artı 10 20'dir. Yani bu iki sayı 10 10 olur. 10 10 daha 20'dir. En az 20 gelir. Evet, var mı buna bir engel? Yok. Birbirinden farklı iki doğal sayının EBOB'u 10 olduğuna göre demiş. Bak birbirinden farklı iki doğal sayının EBOB'u 10. O zaman biri 10 dedim, diğerine 10 diyemedim. O zaman diğerine de 10'un iki katını söylerim. 20. Dolayısıyla ne oldu? 10'a 20, ikisi de EBOB'u 10. Yani ikisinin de ortak en büyük böleni 10. Sayılar farklı. Alabileceğim en küçük 10 katları da bunlar açıkçası. 10, 20 daha 30 dedik. İki doğal sayının ekoku 60 olduğuna göre bu iki sayının toplamı en fazla kaçtır? Bak ekoku 60 dedi. Bu ne demek? 60'ta birleşiyorlar. O zaman şimdi sayılar mesela ne bileyim 30'a 60 da olabilir. 12'ye 20 de olabilir. Bak bunlar da hep ekoku 60 olan sayılar. En fazla kaç olabilir? Eşit alırım. 60'a 60 alırım. Birbirinden farklı demedi. 60'a 60 alırım. İki tane sayıda ikisi de aynı alırım. 60 60 kaçta eşitlenir? 60'ta eşitlenir. O zaman 60 artı 60'tan 120. Hemen yan taraftaki soruya bakıyorum. 3 doğal sayının ekoku 60 dedi. Bu üç sayının toplamı. O zaman bunu da 60, 60, 60 alırım. Yani 3 tane sayı. O zaman 3'ünü de eşit aldım. 180 oldu. 3 farklı doğal sayının dedi bu sefer. Bak 3 farklı doğal sayının dedi. O zaman ben 60, 60, 60 alamam. Ama ne yaparsınız? Bak yöntem şu.
Biri 60 olsun. Diğer arkadaşlar 60'ı 2'ye böldüm. 30. Yani böylelikle ben 60'ı bir şeye bölerek ulaştığıma göre 60'la eşitlenebilir bir şey oluyor. Yani 60'ı bölerek elde ettiğim bir sayı için düşün. O sayının tam sayı katı 60 olacaktır değil mi sonuçta? Yani o 60'ı tam sayı bölerek ulaştığıma göre ona tersten düşündüğüm zaman da tam sayı katı da 60'ı veriyor olacak. 2'ye böldüm 30'a ulaştım. Mesela 60'da 30 bak 60'da birleşir. Peki 3 sayı diyor. O zaman sırada ne var? 3'e bölmek var. En büyük sayılara ulaşmaya çalışıyorum. Yani en büyük sayıları çok küçültmeden sayılar elde etmeye çalışıyorum. Dolayısıyla 60'ı 3'e böldüm. 60 bölü 3'ten de ne geldi? 20 geldi. 60, 30, 20 topladım. 90, 100, 10. 3 farklı sayının ekoku 60 olacak şekilde seçilen 3 farklı sayının en büyük, en toplamı en fazla olan değeridir arkadaşlar. İki doğal sayının ekoku 60. Bu sefer toplamı en az kaçtır? Burada bir yönteme ihtiyacınız var işte. Nedir o yöntem? Şimdi sizler arkadaşlar sayılar aralarında asal seçerseniz toplamı olabildiğince küçük seçmiş olursunuz. Bak 60 60 seçtik az önce. Toplam 120 geldi. Aralarında asal mı 60 60? Hayır. Ya da 60 30 seç. Toplam 90. Aralarında asal mı 60 30? Hayır. Öyle iki sayı seçeceksin ki ekoku 60 gelecek. Ama bu iki sayının ortak hiçbir tarafı da olmayacak. Bunu en iyi şöyle yaparız. 60 asal çarpanlarına ayıralım. 12 çarpı 5'ti değil mi? 12'de 4 çarpı 3. 2'nin karesi çarpı 3 çarpı 5. Ayırdım. Buradan iki sayı seçeceğim ama hiçbir ortaklık seçmeyeceğim. Neler olabilir? Sayının birinci sayı değilmiş. Bu da ikinci sayı değil. İhtimaller şunlar. Bir tanesi 2'nin karesi olursa, hatta şöyle de diyebiliriz. Birisi 1 olursa, burada gizli 1 var ya, birisi 1 olursa diğeri 60 olur. 1 ile 60, 60 ile birleşir. Birisi 2'nin karesi olursa diğeri 3 çarpı 5 olması lazım ki ekoku 60 olsun. Birisi 3 olursa diğeri 2'nin karesi çarpı 5 olur. Ve birisi 5 olursa diğeri 2'nin karesi çarpı 3 olur. Bu kadar mı? Bu kadar. Bir daha yazarsam tekrara düşerim. Yani şimdi bu 2'nin karesi çarpı 3 olsun dediğim zaman onu zaten burada saymıştım. Bak 2'nin karesi çarpı 3 diye. 4 farklı durum tespit ettik. Ne olabilir? Bunlardan en küçüğü bu, bak 1 60 toplam 61 geliyor. 4 15 4 15 daha 19 geliyor. 3 burası nedir? 20 değil mi? 4 çarpı 5 20. Bak 3 ile 20'nin ekoku 60. Bakın hepsinin arkadaşlar ekoku 60. 1 ile 60'ın ekoku 60. 4 ile 15 60'da birleşir. 3 ile 20 60'da birleşir. 5 ile 12 60'da birleşir. Peki en az kaç yakalayacağız ona bakıyoruz. Bu 3, bu 20 olduğu zaman toplam 23. Bu 5, bu 12 toplam 17 geldi. En az tespit ettiğim 17'dir.
3 doğal sayının ekoku 60. Bu 3 sayının toplamı en az kaçtır? Aslında sayıları bilerek aynı seçtim ki biz asal çarpanları ayırmakla çok fazla uğraşmayalım diye. Hemen yan tarafta zaten 60'ı ayırmıştık. Burada işimiz daha basit. Niye biliyor musunuz? 3 doğal sayı dedi. Ben 3 doğal sayı o zaman işte biri 2'nin karesi olsun sayıların. Biri 3 olsun. Biri de 5 olsun sayıların. 4, 3 ve 5'i arkadaşlar ekokunu sorsalar hesapla 60 gelir. Toplam en az olmuş olacak. Kaç bu? 4, 3 daha 7, 5 daha 12'dir dedik. Evet arkadaşlar, bu videoda sizlerle söylediğim gibi EBOB ve EKOK alma üzerine çalıştık. Yani nasıl alınır, nasıl daha rahat alırız gibi gibi şeyler çalıştık. Soru çeşitlerini artırmaya çalıştık ama benzer tarzda sorulardı. Sıradaki videomuz yine EBOB EKOK ile ilgili olacak ama biraz daha soru çeşidini artıracağız. Vitesi de biraz daha yükselteceğiz. Görüşmek üzere.